Bu sohbette size cinler insanlara musallat olabilir mi, zarar verebilir mi, onlardan korunmak için hangi duaları okumak lazım, cinler nerede yaşar, nasıl evlenir, insanlara zarar verebilir mi gibi sorulara cevaplar vermeye çalışacağım. Neden? Çünkü bakın geçtiğimiz günlerde cinlerin insanlara musallat olabileceğiyle ilgili kısa bir video çektim. Videonun altındaki yorumları incelediğimde cin diye bir şey yok diyen, bunların hepsi yalan şeklinde yorum yapan maalesef o kadar çok insan gördüm ki işte bu yüzden de bu kısa sohbeti sizinle paylaşmak istedim ve az önce söylediğim sorulara da cevap vermek istedim. O zaman gelin şuradan başlayalım. Cinlerin varlığını bize gösteren ve bildiren birçok ayet-i kerime var. Hatta Kur'an'da müstakil bir cin suresi var. Mesela Rabbimiz ayet-i kerimede ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etmeleri için yarattım diye buyuruyor. Yani cinlerin varlığı İslam inancında yer alan bir hakikattır. İşte bu hakikati bilen alimlerimiz bize şeytanların ve cinlerin insanlara zarar verebileceklerini ve tedbir almamız gerektiğini söylerler. Şimdi alınacak tedbirlere geçmeden önce cinlerle alakalı kısa bir bilgi vermek istiyorum size kardeşlerim. Bakın İslam inancına göre cinler akıl, idrak, irade, şuur sahibi varlıklardır. Yani onlar da insanlar gibi Allah'a iman etmekle, emirlerine itaat etmekle ve ibadet etmekle mükelleftirler. Bu Kur'an-ı Kerim'de bize bildirilmiştir. Birçok surede, birçok ayette ve hadis-i şeriflerde bize bildirilmiştir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, işte Hazreti Musa ve diğer peygamberler cinlere tebliğde bulunmuşlardır ve bu tebliğlerden dolayı da onlardan bazıları iman etmiştir. Bununla beraber cinler erkeklik ve dişilikleri olan ve insanlar gibi nikah yoluyla evlenen, insanlar gibi üreyen, çoğalan ve ölen varlıklardır. Ama cinlerin ömrü insanlarınki gibi değildir. Onlar daha uzun yaşarlar. bin ile bin beş yüz sene arasında yaşadıklarını biliyoruz. Ve cinler mümin, münafık ve kafir olarak üçe ayrılır. Onların kafirlerine de şeytan denir. Biz bunu da hadis-i şeriflerden anlıyoruz. Yani cinler de bu dünyada imtihan olurlar, ahirette hesaba çekilirler, cennete ya da cehenneme giderler. Yani insanlarda olduğu gibi iman edip salih amel yapan, hayırlı işler işleyenler cennete gider, inkar edenler, kafir olanlar ise cehenneme giderler. İşte biz bu hakikati nerede görüyoruz? Ayet-i kerimelerde. Ne buyuruyor Rabbimiz? Andolsun cehennem içinde birçok cin ve insan yarattık. Onların kalpleri vardır ama anlamazlar, gözleri vardır görmezler, kulakları vardır ama işitmezler. İşte bunlar hayvanlar gibi, hatta yol bakımından daha sapıktırlar. İşte bunlar gafillerin ta kendileridir diye buyrulur. Yine başka bir ayet-i kerime daha var. Orada da Rabbimiz Allah hepsini bir araya topladığı gün ey cin topluluğu insanlardan birçoğunu yoldan çıkardınız der. İnsanlardan onlara uymuş olanlar Rabbimiz bir kısmımız bir kısmımızdan yararlandı ve bize tayin ettiğin sürenin sonuna ulaştık derler. Allah da buyurur ki cehennem Allah'ın dilemesine bağlı olarak temelli kalacağınız bir duraktır.
Doğrusu Rabbiniz hakimdir ve alimdir diye buyrulur. İşte bu iki ayet-i kerimede de cinlerin varlığı ve imtihana tabi oldukları bize bildirilir. Ve bu ayet-i kerimelerden biz şunu da anlıyoruz. İşte cinlerin ve şeytanların, yani kafir cinlerin insanlara görünmeden onları gözlediklerini, onlara sağlarından, sollarından, artlarından ve önlerinden sokularak onlara vesvese verdiklerini ve onları saptırdıkları ve yanlış yollara sevk ettiklerini anlıyoruz. Özetle cinler vardır ve onlar yeryüzünün sakinleridir. Onların varlığı Kur'an'da ve sünnette bize bildirilir. O yüzden onların varlığını inkar etmek küfürdür. Peki cinler nerede yaşar? Bakın cinler insanların meskun oldukları yerlerde yaşarlar ve yeryüzünün birçok yerinde de yaşarlar. Yani işte Asya, Avrupa, Amerika, Arabistan gibi kıtalarda, Türkiye'de, Rusya'da, Almanya'da, Amerika'da ve birçok ülkede yaşarlar. Buraya mensuplardır. Bu ülkelerin şehirlerinde yaşarlar. Oralara mensuplardır. Yani Türkiye'ye baz alırsak Konyalı, Bursalı insanlar olduğu gibi oralı cinler de vardır. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlemeye gelen bir kısım cinlerin Diyarbakır civarından geldiği, Nusaybin'den geldiği bize bildirilmiştir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen bir cin heyeti var. Onların da Cezireli olduğu bize hadis-i şeriflerde bildirilen bir husustur. Yani cinler insanlarla beraber yaşarlar. İşte buna göre onların da insanlar gibi teşkilatlanması olabilir, askeri polisi olabilir, rütbeleri olabilir, her türlü İslami ve İslami olmayan sosyal ve siyasi grupları olabilir, partileri olabilir. Yani insanlarda ne varsa, hangi teşkilatlanma varsa onlarda da bunlar olabilir. Peki cinler nereleri mesken edinirler? Bakın burası çok önemli, bunu dikkatli dinleyelim. Cinler çöp gibi pis yerlerde özellikle çok fazla bulunurlar. Yani cinler genelde pis yerlerde bulunur. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evlerde bırakılan çöplerin cinlerin toplantı yeri olduğunu bize bildirmiş. Ayrıca hamamlar, tuvaletler, banyolar, lavaboların altı ve günah işlenen yerler de cinlerin meskenleridir. O zaman cinlerden korunmak için ne yapacağız? Bir, maddi manevi temiz olacağız. Yani maddi olarak evimizi de kendimizi de temiz tutacağız. Çünkü cinler pis yerlerde bulunur. Hem de manen günahtan uzak duracağız. Çünkü o manevi pislikler de cinleri davet eder. İkincisi, yaptığımız her işe Euzu Besmele ile başlayacağız. Çünkü Rabbimiz ayet-i kerimede şayet sana şeytandan bir kışkırtma, yani bir dürtü gelecek olursa hemen Allah'a sığın diye buyuruyor. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim de diye buyuruyor. Yine cinlerin şerrinden sakınmak için namazlardan sonra şu duayı yapmamız da bize tavsiye ediliyor. Şöyle dua edeceğiz. Rabbim, şeytanın kışkırtmasından sana sığınırım ve onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım. Ve bununla beraber kardeşlerim, eve girerken de besmele çekmemiz yine bize tavsiye ediliyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Bakın Cabir radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadiste kişi evine döndüğü zaman içeri girerken ve yemek yerken Allah'ın adını zikrederse, yani Bismillahirrahmanirrahim derse şeytan der ki bize burada gecelemek yok, bize burada yer de yok der ve oradan çıkar gider diye buyuruyor Peygamberimiz. Yine evden çıkarken de şu duayı yapmamızı bize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye ediyor. Diyeceğiz ki Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ettim. Güç ve kuvvet Allah'tandır. Bunu da evden çıkarken söylersek cinlerin şerrinden korunuruz. Şeytan bizden yüz çevirir. Yine şeytanların ve cinlerin şerrinden korunmak için Ayet-el Kürsü'yü sık sık okuyacağız ve Bakara suresini okuyacağız ya da dinleyeceğiz. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Bakara suresi okunan yerden, özellikle son iki ayetin okunduğu yerden şeytandan kaçar. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şu duayı yapmamızı da tavsiye ediyor. Ey yedi kat semanın ve onların gölgelendiklerinin Rabbi, ey arzların ve onların taşıdıklarının Rabbi, ey şeytanların ve onların azdırdıklarının Rabbi, bütün mahlukatının şerrine karşı beni himaye et. Et ki hiçbirisi üzerime aniden saldırmasın. Senin koruduğun aziz olur, senin övdüğün yücedir, senden başka ilah da yoktur. İlah olarak sadece sen varsın. Bu duayı da yapacağız. Bir de az önce söyledim, işte tuvaletlerin, çöplüklerin, e, hamamların, cinlerin meskenleri olduğunu ifade ettim. Bu meskenler içerisinde cinlerin en ziyade mesken edindiği yerler lavabolar, yani tuvaletlerdir. Bu yüzden tuvalete girerken şu duayı mutlaka yapacağız. Çünkü Peygamberimiz bu duayı yaparmış. Ne diyeceğiz? Allah'ım pislikten ve cin ve şeytan gibi kötü yaratıklardan sana sığınırım. Lavaboya girerken çıkarken bu duayı mutlaka yapacağız. Banyoya girerken de bu duayı mutlaka yapmaya gayret edelim kardeşlerim. Bununla beraber de üzerimizde böyle manevi ağırlıklar hissediyorsak da işte o zaman da cinlerin ve şeytanların şerrinden korunmak için yine Nas ve Felak suresini sıkça okuyacağız. İşte bu tedbirleri alırsak cinler ve şeytanlar bize zarar veremez kardeşlerim. Rabbim hepimizi kötülerden ve kötülüklerden, şerden ve şerlerden, cinden ve şeytandan, habis ruhlardan, pis ruhlardan muhafaza eylesin. Evimize huzur versin. Rabbim hepimize rızasını nasip eylesin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun kardeşlerim.